Selamlar herkese. Babuşlar hoş geldiniz. Bizim geliştirdiğimiz oyun Shopping Empire Tycoon'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyun on yedi Eylül tarihinde çıkışını gerçekleştiriyor. Yani yaklaşık bundan iki gün kadar sonra. Ee, ve on yedi Eylül iki bin yirmide çıkış yaptığında satış fiyatı on bir buçuk lira olacak. Ancak ilk çıkışa özel yüzde on indirimle siz, e, on T L gibi bir meblağ karşılığında oyunu elde edebileceksiniz. Bilginiz olsun. Efendim, e, öncelikle görüyorsunuz arayüzümüz değişti. Arayüzümüzdeki panellerin yazı fontu değiştirildi. Bununla beraber yeni yazı fontunun ben açıkçası daha okunaklı ve, e, daha anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. E, yazı fontunun yanı sıra ben kendimi diğer bölümden bu bölüme bayağı geliştirdim ve şu an görüyorsunuz yaklaşık iki milyon dolar gibi bir param var. yirmi dört bin experience puanım var ve, e, bu seviyede alabileceğiniz bir achievement var babuşlar. Bu achievement'a erişebilmeniz için bütün, e, raflarınızın yüzüncü seviye olması gerekiyor. Ben bütün raflarımı yüzüncü seviyeye getirmeyi başardım. E, şimdi bundan sonraki levele geçme zamanı. Oyunumuz birden fazla bölümden oluşuyor. Bu arada babuşlar oyunu istek listesine alabileceğiniz link videonun açıklama kısmında mevcut. Listenizi alırsanız gerçekten çok çok sevinirim. E, oyunu almasanız bile oyunun istek listenizde durması bize gerçekten çok büyük destek olur. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada yüz kırk altı gün geçirmişim bu, e, dükkanda. Artık yeni dükkana geçme zamanı geldi. Şimdi e, yeni dükkanda babuşlar daha farklı sistemler var. Online satış sistemi var. Online satış sistemi ile beraber artık dükkana hırsız girebilme durumu var. Yükseldikçe tabii ki, e, size karşı öfke besleyenlerin de sayısı artıyor ve doğal olarak hırsızlara karşı önlem de almanız gerekiyor. Güvenlik kamerası sistemi var. Ve, e, yeni dükkanda tamamen farklı eşyalar satıyoruz. Artık böyle minik bir bakkal olmaktan çıkıp bir, e, teknoloji devi haline dönüşmeye çalışıyoruz. Bunun için de öncelikle kurs almamız gerekiyor. Babuşlar aldığımız her bir kurs bizi gelecek seviyede iyice rahat ettirecek. Bakın, e, kursların burada isimleri değişiyor. Reklamlama kursuna gidiyoruz, market güvenliği kursuna gidiyoruz, satış danışmanlığı kursu, rekabet kursu. Bunların her biri için para ödüyoruz şu an, fark etmişsinizdir. Market analizi, yeni ürün, yeni iş kursu, mevcut işte uzmanlaşma kursu ve mevcut işte uzmanlaşma kursu ile beraber bizim gelecek seviyeye aktaracağımız, e, para ve deneyim puanlarımız da artıyor. Ben elimde bulunan bütün paramı, e, kurslara yatıracağım.
Bakın yirmi sekiz adet kurs görmüşüm. Bu kursların her biri yeni seviyede bizim işimize yarayacak. E, elimden geldiğince bütün paramı kurslara yatıracağım. Kurslara yatıracak param bittiğinde geri kalanları deneyim puanlarıyla alacağım. Bu arada şurada fark etmişsinizdir. Aldığınız her bir kurs sizin markette bulunan ürününüzün, e, stok durumunu ve seviyesini arttırır. yüz kırk beş bin dolar olursa göstereceğim birazdan. Deneyim puanlarını en sona saklıyorum. Yaklaşık şöyle bir, e, kırk kursla falan girersek dükkana çok iyi olur. yüz kırk beş bin oldu mu? Oldu. Bakın şimdi yüz kırk beş bin olduğunda gerçi bir satış daha yapar, daha güne var. Seviyesi yüz otuz birden hop yüz otuz ikiye ve dükkandaki ürün adedi de iki adet artıyor. Yani aslında benim gibi böyle oturup, e, iyice oyunda kasıp bütün seviyeleri fullemeniz gerekmiyor. Dilediğiniz oynanış tarzını benimseyebiliyorsunuz. Şöyle experience puanıyla da kurslarımızı alalım. Yaklaşık olarak kırk dört kursumuz oldu. E, kırk beşinci kursu alıp yeni bölüme geçelim. kırk beşinci kurs için bekleyelim. Bu arada bu aldığımız kursların ürünlerin, e, seviyesini arttırması ne demek biliyor musunuz? Artık ürünler çok daha pahalıya satılıyor demek. Bir sos sekiz bin yedi yüz yirmi dolar karşılığında satılıyor şu an. Bir sabun altı bin dört yüz otuz iki dolar karşılığında satılıyor. Yani, e, sizin buraya bastığınız her bir seviye aslında, e, buradan Şampiyonlar Ligi gibi gelir elde etmenizi sağlıyor. Yani düşünün ki bir ekmek artık üç yüz yirmi beş dolardan satılıyor dükkanımızda. Şimdi efendim iki yüz on dolarım olduğunda, e, seviye atlamaya çalışacağım. Bir kurs daha alacağım. E, bir kurs daha aldıktan sonra da artık açılabilirlerden yeni bölümün kilidini açacağız. Bölümlerden ne kadar karlı ayrılırsanız, e, gelecek bölüme o kadar avantajlı başlıyorsunuz. Hani dükkanda yaptığınız yenilikler, değişiklikler, dükkanı geliştirmek için harcadığınız zaman, efor hiçbirisi boşa gitmiyor. E, bu arada tekrardan hatırlatayım, oyun, e, tamamen Türkçe, Türkçe dil desteğine sahip. yüz elli megabaytlık minik bir indirmesi var. Ve bununla beraber aşağı yukarı bütün bilgisayarlarda çalışır, Windows işletim sistemi olduğu sürece. Sanırım oyun diğer işletim sistemlerinde çalışmıyordu. Şöyle bir kurs daha alalım. Ardından açılabilirlerden yeni bölüme geçelim. Babuşlar, burası bizim yeni bölümümüz. Bu yeni bölümümüzde elmas alıyoruz. Elmas alım satımı yaparak yeni seviyeye kuyumcu dükkanı kurmaya hazırlanıyoruz. İkinci level'dayız. üçe geçebilmek için elmas alım satımı yapmamız gerekiyor ve görüyorsunuz yanımızda belli bir miktar para ve belli bir deneyim puanı ile gittik. Aldığımız kursların tamamı bize gelecek bölüme yatırım olarak geldi. Deneyim puanı ve experience olarak. Ee, şu an için ilk başta satışını gerçekleştirdiğimiz ürün, e, hangisi bu? Sanırım yükseltmelerden görebilirim. Oyunlar. Bilgisayar oyunları satıyoruz efendim şu anda. Bilgisayar oyunları, PlayStation oyunları, e, Xbox oyunları, artık aklınıza ne gelirse onların satışını yapıyoruz. Hemen bütün dükkandaki ürünleri açabilirim. E, Ekipman satışına başlayalım. Bakın online satış alanı yapabiliyoruz artık. Online satış alanından da para gelecek bize. Şöyle bir açılabilirleri kapatalım. Şuradan e, ürünleri yenileyelim. Klavyeler, mouse'lar, ışıklı mışıklı klavye mouse'lar. Ve e, şöyle bir envanterimizi de gözlemleyelim. Sanırım e, oyun ve klavye mouse da hepsinden yedi biner tane mevcut. E, sağlık olsun efendim, sağlık olsun. Ve yeni dükkana geçtiğimiz için günlük kira gideri e, bir azaldı, sıfırlandı. Eski dükkanın yükünü omuzlarınızda taşıyarak gelmiyorsunuz. Birinci gündeyiz. Kazandığımız para burada, kira burada, elmas burada. Online satışlar var burada ve e, hırsızlığa karşı koruması için bir güvenlik kamerası sistemi koyabiliyorsunuz. Ben hemen güvenlik kameralarını ekleyeceğim. Zira güvenlik kameralarını eklemezsem bu e, benim için çok ciddi sıkıntı olabilir. Güvenlik kameralarını ekledikten sonra efendim kameramın yerini değiştirip, ben çünkü kameranın yerini unuttum. Şöyle e, şurayı bir kapatalım mecbur. Ya da burayı mı kapatacağız? Oyunda her yerde bir panel var abi. Gerçekten kamerayı nereye koyacağımı bilmiyorum. Neyse şöyle birazcık kamerayı da aşağı çekelim. Şimdi yeni güne geçiş yapalım ve online satış mağazamızı düzenlemeye başlayalım. Ee, daha doğrusu teknoloji satışı mağazamızı. Açılabilirlerden hemen e, diğer ürünleri de eklemek istiyorum. Oyun kollarını satalım. Kulaklık satalım. Bu arada e, bunlar da sanırım yükseltme bedelini düşürüyor. Deneyim puanlarıyla alınabiliyor. yedi bin deneyim puanını online satışı açabiliyoruz aslında. yedi bin deneyim puanı alaraktan online satışı bir açalım hemen. Ve e, şöyle bir dükkandaki ürünleri dolduralım abi. Ürünsüz kalırsak kötü olur. Bu arada iki başarım daha kazandım. Dükkanınıza güvenlik kamerası aldığınızda başarım kazanıyorsunuz. Online satışa geçiş yaptığınızda başarım kazanıyorsunuz. Bu arada online satış oyun açık olduğu sürece devam ediyor. Yani dükkanda yeni güne geçiş sağlamasanız bile, bunu yanlış biliyor olabilirim bu arada. Elimden geldiğince doğru bilgi vermeye çalışıyorum ama e, dükkan kapalı olduğu süre zarfında online satış yapılıyor diye biliyorum. Şöyle hemen ekranlar, PlayStation dört, Switch konsolu, Xbox, bunların hepsinin bir açılabilirlerini açalım. Ee, seviye ikideki bütün açılabilirleri aldığınız zaman e, yine bir puan kazanıyorsunuz babuşlar. Bir başarım daha kazanıyorsunuz. Ee, Switch satışları arttı. Sanırım bu bize info veriyor bu arkadaş. Para geliyor mu? Online satış mağazamız var ya şimdi. Bakın belli bir oranda para ve tecrübe puanı kazanıyoruz sürekli. Deneyim puanı kazanıyoruz. Ee, minik minik de olsa para geliyor efendim.
Şimdi deneyim puanlarını e, depo bedeli düşürücü için mi alalım acaba? Gerçi bir saniye. Öncelikle bir ben şu otoyu almak istiyorum. Bir on beş bin dolar kasalım. Otomatik böyle bütün ürünlerin yenilenmesini alalım. Otomatik bütün ürünlerin yenilenmesini almazsam çünkü ben burada çürüyeceğim. Ee, şöyle bir otoyu alalım. Gerçekten rahatlayacağım. Hani ürünler otomatik yenilensin, ben sadece işin matematik kısmıyla uğraşayım istiyorum. Ürünler otomatik yenilenmeden işin e, matematik kısmına girmezsem e, bayağı bir benim için problem olacak gibi. Çok güzel. Yani sadece şu an yükseltmeleri kontrol edeceğim. Çıngıl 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 para geliyor. Bu arada e, oyun fiyatlarını para ve deneyim puanıyla arttırıyoruz galiba. E, ha istersek deneyim puanıyla yükseltme yapabiliyoruz. İstersek parayla yükseltme yapabiliyoruz. Vay. Yani kazandığımız deneyim puanları burada gerçekten çok gerekli işlere yarıyor. Peki ee, şöyle bir oyun fiyatlarının seviyesini on yapalım. Bütün ürünlerin seviyesini bir on yapmaya çalışalım. Ama tabii ki upgrade basacağız derken böyle afallayıp kalmayalım. Bu arada babuşlar, seviyeleri ne kadar arttırırsanız o kadar fazla para kazanacağınız için online satışlardan kazanacağınız para da artıyor. Bu çok güzel bir şey aslında. Yani seviye kas, gün geçir, e, seviyeleri arttır. Ondan sonra oyun arkada oynanmasa bile, e, yani siz kenarda dükkanınızı açık bıraksanız bile harıl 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 işlemeye devam ediyor ve oyunda ilerlemeye, gelişmeye devam ediyorsunuz. E, bu bence tatlı bir avantaj efendim. Peki deneyim puanlarını kullandığım zaman e, misal bir birim için mi altı yüz deneyim puanı veriyorum? Galiba öyle. Deneyim puanı zaten burada diğerlerinden daha hızlı kazanılıyor. Deneyim puanlarıyla değil de ilk başta işimizi parayla yapalım. Kulaklığın da seviyesini bir on yapmaya çalışayım. Teşekkürler. Aa, sanırım şeyi kullanabilirim ya. Upgrade için bedel düşüşünü kullanabilirim sanırım. Peki bunlar tek seferlik mi alınıyor yoksa sürekli mi alınıyor? Aa, tek seferlik alınıyor. O zaman tek seferlik kazandığımız deneyim puanlarıyla upgrade cost'ları düşürelim. Upgrade cost'ları düşürdükten sonra çok daha rahat ederiz, öyle değil mi? Hemen yeni güne geçiş yapalım efendim. Bugün ekranın seviyesini onlamaya çalışacağım. Güvenlik kameralarımız var. Herhangi bir hırsızla karşılaşmayacağız. Bu arada ee, misal bir adet kulaklık altmış dolara geliyormuş bize. Bize maliyeti altmış dolarmış. Biz altmış dolarken, dolardan alırken bir kulaklığı iki yüz altmış dolara satıyormuşuz. Wow.
Şöyle bir ekranın upgrade'ini yapalım. Yavaş yavaş ekran upgrade'ini yapalım. Bir ekranı ne kadardan alıyoruz? Bir ekranı yüz on dolardan alıyoruz. yüz on dolardan aldığımız bir ekranın satışı dört yüz altmış dolar. Yani birisi gelip ekranı aldığında diyoruz ki hanım e, çocuğu hazırla, düğün masrafları çıktı. Gayet keyifli. Çizimlerin hepsi bu arada bizim tarafımızdan yapıldı. Onu da tekrardan söylemiş olayım. E, bütün çizimleri kardeşim yaptı. Oyun zaten kardeşimin oyunu. Steam'de de görebilirsiniz Musa Güngör yazdığını. E, bu bizim ilk oyunumuz. İşin açığı ilk oyunda insan gerçekten heyecanlanıyor ama bir şeyler başarabildiğimizi düşünüyorum. Çünkü hani ilk oyundan gerçekten e, çok tatlı geri dönüşler aldık. İnsanların geri dönüşlerini de kulak ardı etmiyoruz. Elimizden geldiğince e, görüşleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Ya oyun ilk başta çıktığında Türkçe dil desteğine sahip değildi. Türkçe dil desteği eklendi. Yeni yeni şeyler eklendi. Yenilikler eklenmeye devam ediyor. Bu oyunun ikinci leveli söylemiş olduğum gibi ve oyunun üçüncü bir leveli de var. Dördüncü leveli de hazırlanıyor. Siz ayın on yedisinde oyuna erişim sağladığınızda e, oynamanıza e, açık olan üç seviye olacak ve dördüncüsü de geliştiriliyor şu anda. Gerçekten yani heyecanlı olduğumuz bir şey. Umarım siz de bizim heyecanımızı paylaşıyorsunuzdur. Ee, birazdan yatırımımı PlayStation dört için yapacağım. PlayStation dört, Switch ve Xbox konsolları. Ee, PlayStation dört şu an bize otuz yedi buçuk dolardan geliyormuş misal. Şimdi ee, bu açılabilirlerden kazandığımız deneyim puanlarıyla bedelini düşürdüğümüz için sanırım. Bak, Switch'in normalde bedeli yüz yirmi dolar. Aa, bu upgrade cost düşüşü, düşürücü değil galiba. Bedel düşürücü. O yüzden oyunu şu an sıfır dolara alıyoruz. Misal bir saniye. Ee, Switch yüz yirmi dolardan alınıyor. Bedeli düşürdüğümde altmış. Vay. Ha, anladığım kadarıyla yani kazandığımız deneyim puanlarıyla ürünleri çok daha ucuzdan alıyoruz. E, çok iyi. Ben upgrade cost düşürüyor gibi zannettim ilk başta ama upgrade cost düşürmüyormuş. PlayStation'ın seviyesini on yapalım. Birazcık para biriksin, Xbox'ın seviyesini de on yapacağım. Ama tabii ki e, upgrade yaptıkça sanırım o ürünlerin bedeli de artıyor yani şeyiyle beraber, satış fiyatıyla beraber bedeli de artıyor. yüz seksen yedi buçuk değildi çünkü. Hatta Switch'e bir upgrade basıp öğrenelim ya. Switch altmış dolardı normalde, geliştirdik. yüz dolar oldu. yüz dolardan alıyoruz, üç yüz otuz dolara satıyoruz. Şimdilik seviyesini beş yapalım Switch'in. iki yüz altmış dolardan alıp sekiz yüz ona satıyoruz. Aynen aynen. Alış fiyatı da artıyor ama hani deneyim puanlarıyla, kazandığın deneyim puanlarıyla e, bedel düşürü, düşürdüğün zaman çok çok daha faydalı oluyor. Çok iyi.
Online satışımız da var. Online satıştan da buralar upgrade'lendiğinde çok güzel para gelecek. Bu arada bu seviyenin de bütün raflarını yüzlediğinizde bir achievement var diye biliyorum. Ee, çok güzel, yedi bin dolar gün yedi. Ekran satışları arttı. Ee, şöyle misal arka planda bıraktık diyelim. Ne kadar artacak? yedi bin iki yüz dolar paramız var. yedi bin yedi yüz elli. Bak online satışlar yapılıyor. Online satışlar yapıldığında depodan ürün eksiliyor ama otomatik depo tamamlayıcımız olduğundan dolayı tık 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 tamamlanıyor abi. Gayet iyi. Gayet iyi. Deneyim puanı da kazanılıyor. Ee, online satışlar sürekli yedi yirmi dört mağaza kapalı olsa da devam ediyor. Hadi bakalım yeni güne geçiş yapalım. Elimizde bulunan bütün ürünlerin seviyesini ona çıkartmaya çalışalım. Bu arada benim kameram, ee, şeyi kapatıyor abi. Kameramın bir kısmı, ee, bir yerleri kapatıyor. Şöyle müşterinin olduğu yeri kapatsam sağ üstte. Ha, belli bir sürede burada takılacağım. İdare edin beni. Bu, bu video böyle bir orada bir burada, bir orada bir burada yer aldığımız bir video oldu. İdare edin beni bu seferlik. on dört bin dolar bir gelirimiz oldu. Şöyle bir switch'i seviye on yapalım. Ardından, e, Xbox'a yönelik yatırım yapalım. E, tabii ki elimizde belli bir miktar para bırakalım ki sonradan batma durumuna maruz kalmayalım. iki yüz yetmiş dolardan aldığımız Xbox'ı şu anda dört yüz yetmiş dolardan satıyoruz. Dile kolay iki yüz dolar karla. Gayet güzel, gayet güzel. Gündüz vakti de online satışlar devam ediyor bu arada. Online satıştan alınıp kargolanan ürünün yerine bak hemen yenisi konuluyor. Bir tane oyun konsolu satıldı anladığım kadarıyla. on iki bin dolar. Vay. Tamam. Seviye altı oldu. Çok güzel. dört bin paramız var. Devam edelim efendim. Devam edelim. Xbox satışının da seviyesini ona getirmeye çalışalım. ona, yirmiye, efendime söyleyeyim otuza böyle kademe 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 arttıra arttıra gideceğiz. Sonrasında elmaslar almaya başlayacağız. Ee, bir elmas bin dolar. Şeyi merak ediyorum. Bu arada bu seviyeleri ben de sizinle beraber ilk kez oynuyorum. Yani zaten fark etmişsinizdir. İlk başta bedel düşürücüye aa sanırım upgrade cost'u düşürüyor falan dememin sebebi de bu. Ee, ben de sizinle beraber deneyimliyorum oyunu. Ee, şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Bir tane elmas var bana. İlk elmasımı aldığım için başarımı aldım bu arada. Ee, bir elmas alacağım. Elmaslar aldığımız zaman gün boyu bize bir getiri sağlıyor mu? Bir kar sağlıyor mu? Onu gözlemleyeceğim. Yoksa sadece yatırım aracı mı? Yani ee, Pasif gelir kazandıran bir yatırım mı? Yoksa ilerleyen seviye kuyumcu seviyesi babuşlar. Bundan bir tık üstte artık ziynet eşyaları satmaya başlıyorsunuz üçüncü seviyede. E, dördüncü seviyeyle alakalı, yeni yapılanla alakalı çok fazla spoiler vermeyeyim. Hani bu elmaslar sadece ziynet eşyaları satacağımız dükkan için yatırım mı? Yoksa e, pasif bir gelir aracı mı? Net bilmiyorum. Onu da öğrenmiş oluruz bu sayede. Sanırım şey e, sadece yatırım. Pasif bir gelir aracı değil kendisi, sadece yatırım. Tamam. Dükkanda ürünler satılmaya devam etsin. Böyle bu sefer tersten gidelim. Ee, Xbox'ı on beş diyelim ya da yirmi diyelim. Bilmiyorum ne şekilde ilerleyeceğimizi. beş bin deneyim puanımız varken hazır bedel düşürelim mi? Bence düşürelim abi. Artık Xbox'ı daha ucuz fiyata alıyoruz. Bu arada e, bir başarım daha kazandık bu sayede sevgili babuşlar. Bir başarım daha kazandık. Artık açılabilir her şeyi açtık. Ee, en mantıklı olacak şey online satışlardan bir yandan gelir elde ederken bir yandan da dükkanı dizmek olacaktır. Deneyim puanlarını da artık hani en son yükseltmelere saklarız. Ee, deneyim puanları da çünkü bir hayli fazla ama hızlı kasıyorsun ya deneyim puanını. Deneyim puanı sabit mi acaba? Onu merak ediyorum. Yo, deneyim puanı da artıyor. Deneyim puanı da artıyor ama yavaş yavaş artıyor sanırım. Pekala. Önce para, sonra deneyim puanı babuşlar. Önce para, sonra deneyim puanı. Peki bir kere deneyim puanına tıkladığım için bütün her şeyi güncelleyebilmek adına e, <laughs> hepsini birer kademe yükselteyim mi? Yok, öyle bir şey yapmayalım. Şöyle şimdi tamam. E, oyun fiyatlarını bir güncelleyelim efendim. Oyunların olduğu yeri seviye otuza getirelim. Bununla beraber klavyenin olduğu yeri de bir seviye otuza getirelim. kırk iki bin dolar param var hala. Oyun kolu için de seviye otuz yapalım. Çok güzel. Kulaklık için seviye otuz yapamayabilirim ya. Kulaklık için seviye otuz yapamayabilirim. E, birazcık daha para biriktirip böyle tersten mi şey yapsam? Tersten mi upgradelesem acaba? Misal önce Xbox'ı seviye yirmi yapıp ya da hepsini kademe kademe de otuza getirebilirim ya. Kademe kademe otuz da olur. Kulaklık için bir upgrade yapalım. Kulaklığı yirmiye getirelim. Ekranı seviye yirmi yapalım yapabiliyorsak. Ki yapabileceğiz galiba. Ekran artık dokuz yüz dolar. Of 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 of. Güncel satış fiyatı dokuz yüz dolar, çok iyi.
Vallahi çingil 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 alıyor eleman. Ha bu arada save mantığından da bahsedeyim babuşlar. Ee, burada bir eleman gelip alışveriş yaptığı zaman, şu benim şu an kafam kapatıyor ama ilk rafa geldiği zaman oyun save alıyor. Yani Alt F dört ile çekseniz, menüye de dönseniz, misal menüye dönelim. Müziği aç kapı yapalım. Ondan sonra devam et diyelim. Tam bıraktığınız yerden devam ediyor. Yani oyunda E S C'ye bastığımda bir kaydetme tuşu göremiyorum. Ne yapmam gerekiyor diye düşünmeyin. İlk raftan alışverişi yaptığı an save alıyor oyun zaten. Bu sayede veri kaybınız olmuyor. Yani, e, eleman alışveriş yapmadan menüye dönseniz bile, ki deneyelim. Diğer elemanın alışveriş yaptığı son yerden başlıyor. Bak arkadaş alışveriş yapmadan dükkana girsin. Menüye dönelim. Devam et diyelim. Aynı kaldığı yerden devam ediyor. Ya Alt F dört bile atsanız, hani böyle oyunu e, ya güç kaybıyla da kapatsanız, misal elektrikleriniz kesildi diyelim, bir şey oldu diyelim. E, save dosyanıza bir şey olmuyor yani. Save kaldığı yerden devam ediyor. Elektrik kesintisi için net konuşmayayım da, çünkü oynarken hiç başıma gelmedi. Açıkçası oyunu oynarken bilgisayarın fişini çekesim de gelmiyor. Ee, ama muhtemelen öyle bir durumda da save dosyanıza bir zarar gelmez diye tahmin ediyorum. Evet, e, babuşlar, ikinci seviye bu şekildeydi. Elmaslar alıp upgrade'ler yaptığınız ve teknolojik aletler satarak yatırım yapıp ilerleyen aşamada yer alacak ziynet eşyaları dükkanına yatırım yaptığınız bir seviye bu. Güvenlik kameralarımızı aldık. Güvenlik kameraları bizi hırsızlara karşı koruyor. Online satışımızı açtık. Online satış biz oyunda olmasak bile oyun açık kaldığı sürece bizim yerimize satış yapmaya ve para bırakmaya devam ediyor. Bakın yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç dolar, yirmi yedi bin on dokuz dolar hangi ürünün satıldığına göre değişiyor. Ee, ve burada da notu görebiliyorsunuz. Bu bugün Xbox satışları falan bayağı artmış. Oyun bu şekilde. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Yeni güncellemelerde, yeni detaylarda ben oyunu tekrardan anlatmaya devam ediyor olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.